5. bölüm. Eşim benim gibi. Özellikle birçok insandan maalesef bunu çok duydum. Eşim benim gibi. Sen inatçıysan o da inatçı. Sen öfkeliysen o da öfkeli. Sen gerginsen o da gergin. Sen alıngansan o da alıngan. Ve ikiniz de aynı konuda zıt yönde inat ediyorsunuz bazen. Ya da ikiniz de susup içine atıyorsunuz. Şimdi bir evde bir girişken, yaklaşmacı, bir de pasif uzaklaşmacı kişi varsa o evin durumu fena değil. Yıllarca yerlerinde sayarlar ama eksiye gitmezler. İp yarışında iki kişi birbirini çekiyor karşılıklı bir ömür boyu, ikisi de yerinde. Eğer iki kişi de uzaklaşmacıysa o iki kişi kendilerini bereketten, <laughs> mutluluktan, huzurdan, başarıdan, deneyimden, güzel maceralardan, hayatı yaşamaktan sürekli ikisi de kendi kendilerini uzak tutarlar. İlginç bir durum. O kadar çok karı koca tanıyorum ki, özellikle eski toprak dediğimiz evlerine kapanmışlar. Yemek yiyip oturuyorlar, televizyon izliyorlar. Yemek yiyip oturuyorlar ve televizyon izliyorlar. Yaptıkları hiçbir şey yok. Sadece orada kendi bedenlerini park etmişler ve yaşıyorlar. Peki iki yakınlaşmacı, iki motivatör, yani bir ipin üstünde iki cambaz olursa ne olur? İletişim çok zor olur ve iki tarafın nefsi ağır basıyorsa, yani ben merkezlerindeyseler, biz merkezine gelene kadar yıllarca birbirlerini parçalarlar. İki sert kayanın tamburlama kazanı içerisinde dönerek birbirlerine çarpıp sivri köşelerini aşındırıp parıl parıl çıktığı gibi. Fakat bu iki yakınlaşmacı, iki motivatör, iki enerjik dolu insan birbirlerinin hayallerini desteklerlerse, ortak hayalde buluşurlarsa uçarlar. Fakat iki yaklaşmacı insanı bu kadar yıllık hayatımda daha görmedim. Genelde bir yaklaşmacı, bir uzaklaşmacı ya da iki uzaklaşmacı birbirleriyle çırpınıyorlar ve perişan oluyorlar. Hayatındaki eşin seni sana yansıtan bir ayna olduğuna inanıyorsan 13. bölümü tıklayarak aynanla barış içinde ol çalışmamızı yapabilirsiniz.